Şamil Tayyar, AK Parti 26. dönem milletvekili, aynı zamanda gazeteci, aynı zamanda yazar. Bugün konuğumuz Şamil Bey, hoş geldiniz.
Evet, teşekkür ediyorum.
Şamil Tayyar epey bir süredir sessizliğini koruyordu. Ben hatta sizi aradığım zaman, yayına davet ettiğim zaman ya Pınar Hanım şimdi çıkmayayım diyordunuz. Sizi en son bu hafta biz Sayın Cumhurbaşkanı yanında gördük. Hemen sorayım. Sayın Cumhurbaşkanı herhalde hatır sormaya gitmedi Şamil Tayyar. Şamil Tayyar neden Sayın Cumhurbaşkanı ziyarete gitti ve ne konuştuğunuzu çok merak ediyor kamuoyu. Evet, bazı televizyon kanallarında açıklama yaptınız ama biraz daha detay, bir bilgi mi aktardınız, ne konuştunuz Sayın Cumhurbaşkanı'yla?
Şimdi açıkçası ben de hani bu görüşmenin niye bu kadar abartıldığını çok anlamadım. <laughs> Sonuçta Sayın Cumhurbaşkanımız benim aynı zamanda genel başkanım ve liderim. Ve ben Sayın Cumhurbaşkanımızın genel başkanlık yaptığı Adalet ve Kalkınma Partisi'nde 7 yıl milletvekilliği yapmış. Şu anda da hala parti üyeliği devam eden birisiyim. Niye tuhaf olduğunu da çok anlamadım. Muhtemelen bir süredir sessizlikten belki kaynaklanıyor. Bunu da takdir etmek gerekir.
Muhtemelen ondan, evet.
Sonuçta şu anda aktif görevde değilim, milletvekili değilim.
Hı hı.
Hani o sebeple bir miktar hani sistemin dışında biri olarak yani her meselenin içinde olmak da çok zor yani. Sonuçta aktif milletvekili değilim. Biraz da şartlarımızdan açıkçası kaynaklanıyordu. Bir de hani hep bize yönelik şöyle bir eleştiri de vardı parti içerisinde de. Benim olması gerekenden fazla açıklama yaptığım ya da sosyal medyayı kullandığım, bu sebeple de siyaseten bunun hem şahsıma hem partiye zarar verdiğini söyleyen birileri de vardı. Dedik ki eğer bu bir sorun ise biz bu sorunun parçası olmayalım. Sonuçta hem Sayın Cumhurbaşkanımıza hem de partimize asla zarar vermeyi düşünmem. Çünkü bizim izlediğimiz yöntem birileri için de farklı gelebiliyor. Çünkü ben eğer ortada bir yanlış varsa onu örtmek yerine yanlışı konuşarak, tartışarak sepetteki çürük elmaları ayıklamanın kalanlara daha iyi olacağını düşünenlerden birisiyim. Ama bu metot görüyorum ki bizim şu anda reel siyasette çok karşılık bulmuyor. O sebeple de biraz kenarda kalmayı tercih ettim.
Yani sosyal medya, yani Twitter üzerinde hani sosyal medya bir taraftan evet artık dünya düzeninde sosyal medya son derece önemli. AK Parti sosyal medya, hatta şöyle eleştiriler var. AK Parti sosyal medyayı çok fazla kullanan bir siyasi iktidar değil denmişti.
Ama yeni keşfetti onu.
Ama şu anda gördüğüm kadarıyla Sayın Cumhurbaşkanı da dahil olmak üzere sosyal medya daha fazla sıklıkla kullanıyor. Ama sosyal medya değişik bir sanal bir alem. Yani orada yazılanlar, çizilenler belki farklı bir noktaya taşınabiliyor. Sizin sözleriniz farklı bir yerden çekiştirilebiliyor. Siz bir açıklama yapmazsanız orada kalıyor. Herhalde belki bundan kaynaklı bir...
Yani orası ihmal edilecek bir alan değil. Şöyle, yani açık konuşmak gerekirse AK Parti sosyal medyayı çok geç keşfetti.
Zannediyorum gezi olayları sırasında hani bunun eksikliği hissedildi. O tarihte sahada olan, aktif olarak sahada olan 3 kişi vardı. Melih Gökçek, Yiğit Bulut ve Naizane bu fakir.
Evet.
O zaman biz sosyal medyada gezi olaylarındaki provokasyonlara ilişkin tavır koyduğumuzda bazen bizim parti içinden de eleştirilenler oluyordu. Yani burayı niye ciddiye alıyorsunuz, bu da çok da önemli değil gibi.
Hı hı.
Ama zaman içerisinde bunun çok önemli olduğu anlaşıldı.
Öyle değilmiş diyorsunuz. Evet.
Şuradan biliyoruz, özellikle gençlerin en fazla beslendikleri alanlardan birisi.
Gençler, evet.
Biz bazen yeri geldi kendi çocuklarımıza bile izah etmek zorunda kaldık.
Ana muhalefet de kullanıyor zannediyorum, değil mi?
Hatırlayın, çok sık kullanıyorlar. Hatırlayın o zaman işte direnin 48 saat içerisinde Anayasa Mahkemesi hükümeti görevden alacak dendi. Bizim yakınlarımız bile bize bunu sordu. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi diye düşünürken sosyal medyada gördük ki milyonlarca insan buna inanıyor. Sonra birileri yine bir paylaşım yaptı.
İşte tehlikeli mecra derken onu kastediyorum.
Tabii tehlikeli ama buna karşı da tedbirli olacaksınız ve sizin karşı tezlerinizin olması lazım.
Yani tabii tabii.
Yine Avrupa Birliği işte hükümeti görevden alacak gibi bir yaygara koparıldı. Buna inananlar oldu. Aynı şekilde hatırlıyorum CHP'li bir milletvekili işte Ankara'da <clears throat> tank işte falanca gencin üzerinden geçti, parçalara ayrıldı gibi gecenin ilerleyen saatinde bir provokatif bir yayın yapmıştı. Buna ilişkin sizin bu yalanları ortaya koyacak bir güçlü bir refleksinizin olması lazım. Biz ona işaret ettik ve orada aslında biraz da hem sağ siyaset açısından hem partimiz açısından da bir çığır açtığımızı düşünüyorum. Daha sonra AK Parti bu alana da yoğunlaştı ve son dönemde sosyal medyayı iyi kullanıyor.
İyi kullanıyor. Sayın Cumhurbaşkanı ile ne konuştuğunuz konusunda ne kadar sürdü sohbetiniz? Yani çok özel konularınız varsa tabii onlara girmeyeceğiz.
Şöyle, Sayın Cumhurbaşkanımızın tabii çok yoğun bir gündemi vardı.
Hı hı, hı hı.
Malum bir...
Şundan dolayı soruyorum. Şamil Tayyar, şimdi bana yazılar da şimdiden gelmeye de başladı. Siz gelmeden önce de geldi. Siz Ergenekon sürecindeki yazılarınız ve ardından 15 Temmuz ve FETÖ darbesinden sonraki fikirlerinizin değişikliği ve ifadeleriniz. Siz FETÖ'yle mücadele konusunda çok aktif vekillerden birisiydiniz siyasetin içinde ve şu andaki kimliğinizle de bununla mücadele ediyorsunuz.
Evet.
O yüzden merak ediyorum. Yani bir FETÖ'yle ilişkili bir durum, bir bilgi aktarımı söz konusu oldu mu? O Ergenekon'la ilgili de soracağım size. Yani siz zamanında Ergenekon konusunda çok yazıp çizdiniz. FETÖ'den sonra da hedef tahtasına oturtuldunuz.
Evet.
Şamil Tayyar FETÖ'yle ilgili konuşunca zamanında da sen böyle söyledin diyorlardı size.
Doğru.
Bunlara da cevap vermenizi rica ediyorum.
Tabii şöyle.
Sayın Cumhurbaşkanımızla zannediyorum yaklaşık 30 dakika süren bir görüşmeydi. Çok yoğun bir kabulü vardı. O yoğunluk içerisinde bizi kabul etmesi de önemliydi. Yani benim açımdan önemliydi. Ben tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımızın engin hoşgörüsüne sığınarak sadece bir cümle şunu söyleyebilirim. Çünkü özel bir görüşmeyi bir televizyon ekranda aktarmak takdir edersiniz ki çok şık olmaz, doğru da olmaz.
Tabii, tabii. Tabii.
İşte bir gün önce de Putin'i ve Ruhani'yi kabul etmişti Sayın Cumhurbaşkanımız. Ben de espri olsun diye biraz da keyifli de görünce kendisini, Sayın Cumhurbaşkanım işiniz çok zor dedim. Dün Putin'i, Ruhani'yi ağırladınız. Bugün Şamil Tayyar'la <laughs> berabersiniz. Şimdi öyle bir, o da çok tebessüm etti ve güzel bir muhabbet oldu. Şunu gördüm Sayın Cumhurbaşkanımızın yaklaşımından. MHP çok büyük önem veriyor. Yani ittifakın ortağı olarak MHP çok büyük önem veriyor. Birçok yerde ifade ettiği gibi o görüşmede de kendisi MHP ile ittifakın çok önemli olduğunu, ilişkilerin çok iyi olduğunu ve bu ilişkinin Allah nasip ederse mezara kadar gideceğini ifade etti.
Devam. Yani Cumhur İttifakı
Evet, yani o konuda çok ısrarcı, kararlı ve Devlet Bey'de evet, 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 devlet
önemli bir bilgi verdiniz o görüşmeye ilişkin. Sayın Erdoğan'ın Cumhur İttifakı'na karşı olan inancı halen çok yüksek.
evet hiç şeysiz, yani tereddütsüz ve Devlet Bey'de ayrı bir saygısı, hürmeti var.
Hı hı.
Onu çok rahat hissettim ve hani daha önce bir toplantıda ifade etmişti.
Hı hı.
O bu görüşmede de yani mezara kadar sürece ifadesi önemli. Erken seçim iddiasına her zaman olduğu gibi burada da şiddetle karşı çıkıyor ve bütün programın seçimlerin zamanında yapılacağına ilişkin tasarlandığını ve bütün mücadelenin buna göre yönlendirildiğini ifade ediyor.
Hayır diyor. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bir erken seçim planlamasının asla olmadığını ifade ediyor. Onun dışında
Mesela Temel Karamollaoğlu'yla görüşme, Meral Akşener'le görüşme, onlarla ilgili bir konuşma olmadı ama sonra size zamanımız kalırsa onları sorarım.
yok, onlar yok.
Bu görüşmelerin önemi ne belki bir konuşmamız gerekebilir.
Tabii. Ben kaldığımız yerden şöyle devam edeyim. Yani verimli bir görüşmeydi ve Sayın Cumhurbaşkanımızı çok rahat buldum, çok özgüvenli buldum. Zaman zaman hani AK Parti'nin dışında yaşanan tartışmalara dair öyle çok kaygılı bir tavır hissetmedim yani açıkçası. Rahat bir görüşmeydi. Yani onun size bir şey söylemem zaten çok doğru da olmaz.
Tabii mutlaka.
Şey meselesine girince, yani FETÖ ve Ergenekon meselesine girince burada zaman zaman hani hatlar, koordinatlar biraz karıştırılıyor.
FETÖ, Ergenekon.
Ben geçmişte doğru Ergenekon'la ilgili çok yazılar yazdım. Bir